Ne yapayım ben hocam?
Bana olsun.
Neşen yerinden bugün.
He çay içtim evde çay içtim.
Kaç şekerli?
Attım bol attım.
Kaç tane attın?
Bak bilmiyorum ki.
Kaç tane efendim?
Ahmet. Ahmet. Ben sen Ahmet Allah'a emanet ol.
Şöyle biraz yanaş. Tamam.
Tamam.
Kaç tane şekerle tatmin olabiliyorum?
Bayağı attım he. Sevdim lan seni.
He?
Seni sevdim.
Beni sevdin.
He.
Gerçek.
Allah belamı versin.
Niye? Ben dışarıdaki insanlar gibiyim aynı.
He?
Ben dışarıdaki insanlar gibiyim.
Niye?
Aynı.
Vallahi.
He.
Sevdim seni.
Öyle. <laughs>
Sevdim he.
Evet abi, abicim cümlelerini alayım.
Seni seviyorum.
Ben de sana karşı.
Boş değilsin. Sen kahvaltı ettin mi? Ettin mi kahvaltı?
Yok, yapmadım. Yapmadım.
Neden kahvaltı etmedin?
Bilmiyorum ki. Sen yaptın mı kahvaltı? Sen kahvaltı ettin mi?
Yaptım yaptım.
Biraz Mehmet abi ön tarafa doğru gelir misin ya? Ha, biraz gel abi ya. Ha. Ben sana para vermesem yine beni sever misin?
Gene severim.
O zaman vermiyorum.
He gene severim he.
Ciddi misin lan?
Allah belamı versin.
Helal olsun lan.
He.
Helal olsun lan.
Gene severim.
Lan helal olsun, adamsın lan.
Yeah.
O zaman bugün yok.
He?
Efendim bir şey diyecektin.
Yok bir şey yok.
Canın sağ olsun diyecektin.
He can sağ olsun. Tamam.
Allah'ını seveyim. Her şey para mı?
Can sağ olsun.
İkimizin arasına para girebilir mi?
Yok he yok.
Ne girebilir ikimizin arasına? Ne girer ikimizin arasına?
Dostluk. Dostluk yeri he.
Allah'ın aklına. <laughs>
Canım canım.
He oldu, işim gücüm yok. Ben gideyim sana diyeyim şunun selam var.
He.
Selamı söylesem ne olur, söylemesem ne olur? Sanki ne oldu ha?
Her deme zalim felek sineme dokunma ben. Aç he aç.
Senden alabilir miyim? Biraz senden alabilir miyim?
Her demet zalim felek sineme dokunma benim. Aç aç.
Taş mı sandın?
He.
Söyle abi.
Taş mı sandın yüreğim kalem ebede. Aç aç.
Birazdan açık abi. Bugün Mehmet abi çok haşinsin.
Çakala bak lan. Kase. Siktir git lan. Çakal.
Mehmet abi bugün çok haşinsin. Mehmet abi bugün çok sinirlisin.
He.
Niye öyle?
Bilmiyorum bilmiyorum. Her zaman halim. Yok bir şey yok ya. Bir şey yok.
Bugün ayrı bir şey var sanki üzerinde senin.
Yok ya bir şey yok.
Bir şey varsa söyle Mehmet abi.
Yok abi yok.
Tamam. Peki baksana bir abi.
Samaş.
Aleykümselam abi.
Eşik enginmiş ya, hasta gidiyorum.
He eşi Engin.
Benim adam burada.
He abi. <laughs> Nasılsın abi, iyisin?
Nasılsınız? Siz nasıl iyisiniz?
Hoş gelmişsin. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Ben bu adamı görmeden şeyde tanıştım ha. İnternette tanıdım bunu. Fenomen bu.
Öyle mi? He.
Vereceğim mi ekmek parası? İyi olur he.
Bakayım var yok inan ki ya.
Ben vereceğim sana. Ben vereceğim. Ben vereceğim.
Bozuk para yok. Vereceğim sana zaten.
Tümer tümer.
Ben vereceğim ben.
Sonra Furkan'ı yolladım.
Tümer duacım.
Dedim bu kim dedim. Dedi ben tanıyorum dedi.
Tamam tümer duacım sana.
Lan
Duacım. Allah belamı versin. Vallahi duacım.
Allah niye sen böyle verirsin ya? Allah vermesin ya.
Ben vereceğim sana ben.
Yok bozuk para kardeşim.
Hey Allah niye belamı versin ki?
Araba bıraktım.
Abi hoş geldiniz. Merhaba.
Bu terörist ne dedi canım ya?
Yan taraf abi. Pislik pazarı.
Sola gir abi. Sağdaki
Ha tamam tamam.
He abi.
terzi işine.
Bizim abi nerede?
İşi vardı diyerek de abi o ya.
Neyse. Sen de aynı şeyde misin? Yağmurlarda mısın?
Aynı abi.
İyi ya. Ben seni hiç görmedim niye? Fazla. Yoksa imam mı değiştirdin yoksa?
Doğrudur abi. Yok hep aynıyız abi.
Ha Allah Allah.
He.
Şimdi diğer abi tanıyor. Diğer onu tanıyorum. Furkan tanıyorum. Akrabalık?
Kimle abi?
Furkan'la.
Benim kardeşim Furkan.
Allah Allah, sen nasıl karşılaşmadın şimdiye kadar ya?
Ben buradayım devamlı.
Diğer abi tanıyor. O diğer abi orada duruyordu.
Tam ben buradayım devamlı. Sen hep aşağı gidin ondandır.
Ben...
Ben devamlı buradayım.
Ya şurada bir tane daha vardı. Ha burası tamam dur. Bu yeni açtınız. Eski yeriniz vardı burada.
Eski yer burası. Yeni açtığımız yer yukarıda.
Abi karıştırdım ya.
Aynen olabilir. Olabilir abi.
Ya burası eski yer burası. Yani ilk alışveriş tamam şimdi. Bundan 4 sene ilk alışveriş ben senden yaptım.
Öyle mi? Doğrudur abi.
Bir tane ceket almıştım böyle. Enteresan bir ceket. Herkes diyor hocam nereden aldı ceketi? Ben de Filip'ten aldım yani.
Doğrudur. Doğrudur hocam. <laughs>
Neyse. <laughs> Dar giyim oluyor. Şey, ben yeniyle eski yeri karıştırdım tamam.
Olabilir abi, olabilir.
Yan taraftan Sinan.
He, terzi Sinan yan tarafta abi. Bir şey ikram edeyim abi.
Tamam hadi kolay gelsin. Senin ismin neydi?
Ahmet.
Ahmet. Bu canlı yayın mı yapıyor şimdi o?
Bana ya.
Reklam ne yapıyor?
Bana.
Tamam da filinta giyime uğrayın da böyle.
Gerek yok abi reklama. Reklama gerek yok abi.
Ama borcum olsa bir lira bozuk vereceğim.
<laughs> Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Sen susturdun alacaktım. Alacaktım sus dedi.
Yok dayı vermiyor, görmüyor musun? Vermiyor ki dayı. Bozuğum arabada kaldı. Yok bilmem nerede kaldı. Bahane üstüne bahane. İmammış mı? Bakabilir miyim bir? Kime vurmaya hazırlıyor onu?
Bak çekmeyeceğim silahımı.
He?
Silahımı çekmeyeceğim.
Yok gerek yok. Sen silahını çekersen zaten millet var ya kaçacak yer arar.
Ama da ısınak be.
Ne abi?
Bismillah ısınak be. Isınalım ısınalım.
Havası da sıcak.
Isınalım ısınalım. Isınak ısınak.
Hangi yönde? Anlamadım.
Isınalım.
Anlamıyorum.
Isınalım ısınalım.
Nasıl yani anlamıyorum. Ne o yani?
Hepsi ısınak para para.
He?
Isınak he be.
Öyle mi?
He keyfim yerine gelsin.
Ha öyle yoksa gelmez mi?
Bir günde gülek be.
He?
Bir günde gülerim.
Gül abi. Gül abi. Ha öyle bedavaya gülmem diyorsun.
He.
Böyle açaya oynar mı ha? Bir şey seyret bakın bir.
Gösterme.
Tamam.
Direkt içine koy. He. <laughs> Bir siktir et var diyor.
He.
Isındın mı biraz? Biraz ısındın mı?
He kendime.
Tamam abi. Sanki yine tam tatmin olamadın gibi.
Diyor oldum. Oldum he.
Sabah bir tane adam elinde sopayla seni arıyordu burada. Mehmet abi. Elinde bir sopa burada. Mehmet diye biri varmış diyorlar. Kim? Senin düşmanın falan var mı? Nasıl benim çocukluk resmimi gördün mü?
Güzel he. Allah'ım. Bakın bana bir de.
Şu an kayıttayız. Telefon orada.
Tamam.
Birazdan bakalım.
Bak bir de bak bir de.
Ama şu an kayıttayız.
Bak baksam da doymam ki.
Neye?
Bak sabaha kadar baksam doymam ben.
Neye doymasın?
Böyle bebeklik fotoğrafına.
Ha benim bebek fotoğrafı.
Doymam he.
Evet. Çok mu seviyorsun sen beni?
E Allah'ıma.
Mehmet abi senin çocukluk bebeklik resmin var mı? Mehmet abi senin bebeklik resmin var mı?
Var evde.
Öyle mi? Yarın gitsene bana onu bir.
Ay ya bak Ahmet gel. Ahmet gel gel. Abo bu ne lan?
Ne? Niye öyle kilolu?
Böyle böyle.
Ya şükrete bak sen kendine şükret. Biz diyorsun ki ben kiloluyum. Mehmet abi dön, dön bana dön, dön. Dön bana dön. Mehmet abi önünü dön, önünü, önünü. Önünü bana dön. E bir de sen diyorsun ki ben çok kiloluyum bak.
Lan bu ne lan?
Ya baba.
Ahmet bu ne böyle?
Ya abi. Senin iki katın ha. Ama sen bu aralar biraz zayıfladın, göbek gitti. Gerçek söylüyorum.
Lan bu ne lan öyle?
Ne yapacaksın işte?
Böyle böyle.
Hastalık abi. Allah vermesin hastalık tabi.
He? Hastalık. Hastalık.
Tabi. Beterin beteri var Mehmet abi, haline şükret. Ya bir de diyorsun kiloluyum ben. Düşün.
Bir şey diyecektim.
Söyle abi.
Söylemeyeceğim.
Söyle lan.
Kapat söyleyeyim.
<laughs>
Kapat söyleyeyim vallahi. Kapat.
Bak.
Bakın bakayım. Bakın.
Sen bana inanmıyor musun?
İnanın bakayım.
Çok ayıp ettin.
Bir şey diyeceğim.
Çok ayıp ettin. Söyle abi.
Yok kapat söyleyeyim.
Abi kapalı kapalı.
Bakayım.
Gel bak. Niye eyvallah. Başka yollardan şey yap abi. Başka çaresi yok mu zayıflamanın? Ne nasıl yapacağım peki? Neye karar verdin? Mehmet abi? Neye karar verdin?
Mehmet abi şu önünü bana dön de bir sohbet edelim be. Önünü bana dön ya. Dön dön dön. Abi biraz ön tarafa doğru git. Önünü bana dön Mehmet abi ya. Ha? Hı? Biraz yanaş Mehmet abi, korkma gel. Korkma yanaş. Yanaş yanaş Mehmet abi. Az daha.
Tamam. Allah diyor ki diyor, orada cam var diyor Mehmet. Bak Allah bile dedi Mehmet diyor orada cam var.
Can bir şey yapmaz yapsan ne yapacak?
Ellemem ki.
Elleme. Ellisine bir şey olmaz ki bak.
Yolda elini kestim. Daha ne konfeti patlatmadın?
Dayı konfeti ne? Her zaman patlatılmaz ki.
Patlatma konfeti.
Her zaman konfeti mi patlatılır?
Hey gitti hoşuma gitti Allah'ım o neydi be? Şuraya bir güller aman Allah Allah. La ilahe illallah. Şuraya bak be. Böyle güller patladı ya. Neydi be?
Hoşuna gitti mi dayı gece?
Hoşuma gitti ya.
Bir ara sana havai fişek de patlatak.
Kardeş bir şey söyleyeyim mi? Bana Allah'a emanet olun.
Amin abi. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ama Mehmet abi zayıfladı ama 2 günde hemen fark etti bak. Vallahi. Sen hep böyle mi kalacaksın Mehmet abi? Hep böyle mi kalacaksın? Hep böyle mi kalacaksın? Hep böyle kilolu mu kalacaksın?
Getir bana tartıyı getir getir. Söyle abi.
Abi her gün her gün dartılmaz ki ya.
Getir getir bana getir.
Vay baba hacı.
Koy. Bismillahirrahmanirrahim.
Kilo çende? Kilo çende? Oo, tave.
Dur dur maşallah da maşallah dur.
İnşallah. <laughs> 126 kilo.
Ya tave.
Kaç geldi kilosu abi?
O deniz o kilo tave.
He? Kaç kilo abi? <laughs> Abi kaç kilo geldi? Abi? Kaç kilo? He, sen söyle, sen söyle.
Sat kilo ya.
125 euro 9 gram.
Ne?
Oo,
125 euro 9 gram.
İyi.
Şişko ya.
Şişko ediyor Mehmet abi.
Ne yapayım ben kendimi kesim ne yapayım?
<laughs> Ver adam parasını ver.
Yok.
Abi nasıl yok? Ya dartıcı sen çağırdın.
Yok lan. Tamam helal et tamam tamam. Tamam. Tamam tamam yok Ahmet.
Olmaz olmaz. Gel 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 gel.
Tamam be. Tamam tamam.
<laughs> Gel gel gel.
Kardeş kardeş.
Olmaz. O adam gariban olur mu?
Tamam tamam.
Gel. Ver adam 1 lira ver. Ver 1 lira ver adama. Oğlum gariban adam.
Yok dayı.
Mehmet abi. Ama çok ayıp.
Diyor.
Abi, ama bak bu adam da artık gel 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 gel.
Tamam tamam.
Gel.
Tamam Ahmet adamı şaşırma gidiyor ya.
Yok tamam değil abi, tamam değil. <laughs> Yok.
Tamam tamam tamam. Deri baba.
Gel.
Deri babacığım.
<laughs> Gel gel.
Deri babacığım.
Yok gel gel.
Deri babacığım deri.
Gel abi gel, olmaz ya. Parasını al. Ver adam parasını.
Yok.
Abi haksızlık etme, ver.
Yok.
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 Haksızlık yok, haksızlık, adam parasını ver.
Yok.
Abi adam parasını ver. Bak bu haksızlık, günah kul hakkına girme. Bak adam emekçi, ver adam parasını.
Ne kadar?
Bilmiyorum.
1 milyon mu? 1 milyon mu?
Ver abi adam parasını. Öyle ayak mı var? Ver. Ver. Ver ver ver.
Sakın ha.
Ver.
Sakın.
Ver hadi.
Sakın ha.
Ver adam parasını.
Sakın ha.
Ver adam parasını.
Sakın ha. Sakın ha.
Ver adam para.
Ne kadar? Ne kadar? Gel.
Ver adam parasını ver. Olmaz öyle.
Sakın ha.
Ver adam parasını. Zoruna gitmesin abi ya, dartılmayacaksın.
Yok al. Ne kadar?
1 milyon ne?
Ne? 1 milyon.
75 kuruş olmaz olmaz, 75 kuruş. 25 kuruş daha ver.
Yok yok.
25 kuruş daha ver.
Ahmet kızıyorum.
Abi 25 kuruş daha ver adam parasını ya. Adam emekçi adam ya.
Ahmet kızıyorum ha.
Neye kızıyorsun abi?
Yok.
Olmaz ki bu kadar. Dartıcıyı çağırıyor, dartılıyor, parasını vermiyor. Yok yok, verme abi, verme.
Var.
Verme verme abi.
Yok.
Verme abi, verme. 75 kuruşun gitti, canı sıkıldı değil mi? Ahmet sağ ol canım. Eline sağlık. Hadi selam söyle. 75 kuruşun gitti, canı sıkıldı değil mi? He? Ne oldu, sesin kesildi? He? Bana bak bana. Canı sıkıldı değil mi? 75 kuruşun gitti.
Canım sıkıldı evet.
E ver adam parasını, niye vermiyorsun?
Dünkü tartışıyor böyle arkada. O bizim gariban var ya.
Ya. Niye vermiyorsun abi? Mehmet abi niye vermiyorsun adamların parasını? Ağla ağla ağla. 75 kuruşu gitti ya bak hele. Kendini vuracak. Mehmet abi. Ne oldu? Ne oldu?
Bir şey yok.
75 kuruşun gitti, canım sıkıldı. Mehmet abi. 75 kuruşun gitti, canım mı sıkıldı?
Sinan günaydın Sinan.
Aleykümselam kurban. Verme verme verme. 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 Verme abi. Vermeyin. Dartıcıyı çağırıyor, parasını vermiyor dartıcıya. Tabii.
Can evinden vuruldum Emre.
<laughs>
Can evinden vuruldum Emre. Sinan.
Verme verme verme, hayır. Hayır hayır.
Sinan.
Verme.
Sinan.
Verme abi.
Sinan.
Gel.
Sinan.
Deneme ona taşıma
Yok abi verme.
Benim almışım.
Sen dartıcının parasına kesik at öyle mi?
Kıyafet işi yapacağım sana kıyafet işi yapacağım.
Sen dartıcının <laughs> parasını verme. Ondan bundan para iste.
Sen olayı çözmüşsün.
Yok öyle 3 kuruşa 5 köfte Mehmet Bey.
Mavi, beyaz, siyah.
Ya.
Sen de fikir verirsin.
Hiç canı sıkılmasın, hiç karnın ağrımasın.
Aynen.
Hiç canı sıkılmasın, karnın ağrımasın. Ya.
Gelin kardeşim misafir gelmiş Hiç yardımcı olmuyor.
Ne oldu? Robot gibi oldun. <laughs> Şimdi bizi korkutma lan bak hele. Mehmet abi ne oldu?
Bozyazı yapacağız ya. Sen istedim.
Ne oldu, dondun? Senin rızkınla oynuyoruz. Bak adam verecekti verdirmedim. Sinan verecekti, Sinan'a da yok dedim.
Abi tatil. Ne iş yapıyorsun ablam, bir şey
Şimdi Mehmet Han abi diyeceğim, Mehmet Han abi de gönderecek. O da diyeceğim o sen de gönderme. Bu ne ya? Abi birinden bir şey alırsan, birinin eşyasını kullanırsan parasını vereceksin. Anladın mı? Ne oldu, robotlaştın? <laughs>
Ben bir çocuğa çalışıyorum.
Mehmet abi, iyi misin?
İyiyim iyiyim.
<laughs> Niye dondun?
Baksana kardeşim var Allah desin.
İyiyim.
Maşallah ben abla sen de göremiyorsun, abla görsün. Abla düğüne sizi de bekliyoruz abla. En arkada oturursun, siz de düğüne bekliyoruz.
Bundan sonra dartıcı martıcı çağırırsan, birinden simit falan alırsan parasını çıkart ver, tamam mı? Anlaştık mı? Ver bakın bana 1 lira oradan.
Abla gelin bana gelin ortaya çıkardı.
Yok ki.
Gözünü ortaya çıkardı.
Önüne bak, önüne.
Yani falan baksana abi.
Mehmet abi.
Saç ayarlamaya daha da güzel bak.
Önüne bak.
Ben yana baksana abi. Saçlar da bir falan oluyorsun abla.
Ne oldu, canı sıkıldı?
Yok bir şey.
Canı sıkıldı.
Beyaz giyimden harika olur.
Ama ben masum konuşuyorum.
Ablam size yardımcı olur, yakışıklı
Ne?
Masum konuşuyorum.
yardımcı olur mu tamamdır. Gelin kardeşime de bir baksın. Nasıl olmuş gelin kardeşimiz?
Ama da emekçinin parasını vereceksin ya. Yani 1 lira ver, ne olmuş yani?
Verdi işte.
75 kuruş verdin.
Yok ki başka.
Kardeşim yaka çıkabiliyor.
Bozuk.
Kıvamı çakar.
Başka yok.
Bir de gömleği de şerifli bak papyon gömleği belime
Ben öyle 1 lirayla ekmek alırdım ben. Somun ekmeği.
O da ekmek alacak. O taş mı alsın?
her şeye paçayı boyunu yapacak. Tam dizden aşağı. Dizden aşağı bir tık aratıyor. Dizden aşağı bir tık aratıyor. Anladın mı? Benim çok güzel oturmuş.
Kendi terzim var Bozcaada'da, onu yaptım onu.
Senin terzin var, senin terzin yapabilir. Çok
Daha yatamam herhalde. 75 kuruşun gitti ya, yatamazsın bugün.
Şimdi abi zamanı kısıtlı yok. Benim berberim ve terzim özeldir.
İyi yatarım yatarım.
Herkesin göre, ben ikisinin de kuaförün özeldir. Hep o kuaföre gidiyorsun. Sen kafana göre yap. Sadece paça ayarlanacak, onu sen ayarlatırsın.
Çünkü şeyden zaman kısıtlı bize Bozcaada'ya gideceğiz.
Zaman da kısıtlı. Bozcaada uzak.
Abi ne lazım size?
Çok güzel, çok güzel.
Gömlek mi abi?
Abla.